Buradaki vatoz yavruluğumu hatırlarsınız. Beraber yapmıştık. Şimdi daha farklı bir sistem yaptım. Bu normalde bir filtre sistemi. Askı e, şelale filtre bu. Bunun içini boşalttım. Aparatlarını falan çıkarttım. Şuradan bir giriş yaptım. Arka tarafta çok küçük bir kafa motoru var. Bu kafa motoru geliyor şuraya. Şurada da böyle bir vanayı açıp kapatarak ayarlayacağım bir aparat var. Aşağıdan sirkülasyonu çeviriyorum. Geliyor şuradan şuraya da bir sünger taktım. Hem suyu filtreliyor hem de yavruların kaçmasını önlüyor. Şimdilik sistemimiz bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Ee, yavru büyütürüz gibime geliyor bu tankta. Şöyle şunu kaldıralım. Sirkülasyon çok az. Yüksek bir dalga yok. Yavrular kolay kolay yorulmayacaktır. Bir küpümüzü alalım. Bakalım kaç tane yavru çıkacak. Bu hafta maşallah vatoz günümüz. Şu küpü aldık. Hadi bismillah diyelim ve şuraya dökelim yavruları. Güzel, yavrularımız bayağı var gibi. Daha da geliyor. Daha var var. <laughs> Daha yavrumuz var burada. Şöyle erkeğimizin altında yavrular var aslında. Onları çıkartmak lazım. Her salladığımızda üç beş üç beş geliyor. <laughs> Daha da var. Tamam, küpümüzü yerine koyduk. Şu an yavrularımız bu şekilde. Daha keselerini atmamışlar. O yüzden bir süre bekleyeceğiz.
Böyle üç gün dört gün sonra bunlara güzel güzel yemleme yaparız. Şimdi yeni bir kargomuz geldi. Ee, hava sıcaktı, gidip alırken çekemedim. Şimdi fırsat buldum. Ee, tahminleri alalım, ne gelmiş olabilir. Şimdi yukarıya çıkalım, paketimizi açalım. Kargomuzu aldık ve geldik. Şimdi kutuları açmadan önce şöyle küçük beta kaplarım var. Bunlar bayağı güzel aslında. Kaç litre hemen söyleyeyim. üç, üç buçuk litrelik beta kaplarım var. Suları hazırdı zaten. Dinlendirdiğim suydu. Şimdi bunlara ufak bir katkı yapacağım. Ondan sonra betalarımızı yavaş yavaş yerleştireceğiz. Önce bir paketimizi açalım. İnşallah sağ salim gelmişlerdir. Ee, kargo ile geldi. Yaklaşık iki günde geldi. Kargodan yana hiç şansım gülmedi. Ne alırsam alayım ölü geldi. O yüzden her zaman otobüs tercih ediyorum. En azından daha sağlıklı geliyor. İnşallah bunlar sağlıklı elimize ulaşmıştır. Açıyı çok kapatmadan. Hmm, güzel. Straforla gönderilmiş. Hemen şunu alalım. Bakalım şimdi neler gelmiş. Vallahi hepsi canlı gibi duruyor. Bakalım. Şimdi burada bir tane, şu açıyla ayarlayalım. Şurada bir tane plakat erkeğimiz var. Ama bunların hepsi var ya, yorgun düşmüş. Hemen aşılama sularımı alıyorum. Şurada samuray mı? Yok bu. Aslında ben hepsini zaten plakat istemiştim. Beta Türk'ten aldım bunları. Güzel, bu da sağlıklı. Aşağıda bir tane farklı bir şey görüyorum. <laughs> Doğru mu görüyorum? Çok güzel. Bunların hepsi erkek. Bilerek erkek ağırlıklı istedim. Çünkü bunları artık üretime alacağım. Bu da mis gibi plakat. Aşağıya bakıyorum. Bu ne? Şöyle farklı mı? Ardından dişilerimizi de göstereyim ben size. Yukarıdaki benim dişi tankımı biliyorsunuz. Oradan aşılama yapıyorum ve bu dişileri dişi tankıma ekliyorum. Zaten orada da balıklarımızın sayısı azalmıştı. Güzel olacak. Hemen şurayı bir açalım.
Hatta şöyle yapabilirim. Burada bir tane küpüm var. Şu küpü alabilirim. Daha sağlıklı olur. Bismillah. Dişiler ama çok güzel. beş dişi, beş erkek plakatlarımız. <laughs> Şöyle göstereyim tekrardan. Gerçi bunun da camı biraz kirli ama iyi kötü belli eder kendilerini. Aşılamalarını yapacağım. Ondan sonra bunları yeni tankına alıyorum. Erkekleri de tekleme küplerimi alıyorum. Şu kaplar çok hoşuma gitti. Erkekleri de bir göstereyim kaplarıyla beraber. Hızlı bir aşılamalarını yapıyorum. Ondan sonra son halini göstereceğim size. Dişi betalarımız adapte oldu. Üzerinden bir gün geçti. Bir tane ufak bir darbe alan betamız vardı. O da toparladı. Şöyle uzaktan göstereyim. Dişi tankımız gene doldu. Güzel oldu. Ben betaların olduğu tankları çok seviyorum. Diğer balık tanklarından çok daha renkli, çok daha güzel oluyor. Arada sürtüşmeler oluyor ama eğer şöyle bol saklanma alanı yaparsanız hiç sorun yaşamazsınız. Böyle baskılanan betanız varsa hemen aşağılara kaçar, yemlenme zamanı çıkar. Ama bizim betalarımızın tamamı birbiriyle uyumlu. Şimdi ne yapacağız? Ondan bahsedeyim. Şöyle sandalyeyi de çekeyim altıma, biraz konuşalım. Çünkü burada garip şeyler oluyor. Şimdi burada bakın şöyle kenardan göstereyim. Bakın beta yavrularımızı görüyor musunuz? Şu köpüğün altında. Arkadaşlar inanılmaz şekilde yavrumuz var. <laughs> Ya maşallah tabii güzel olsun, güzel. Ama yavrular büyümeden e, tekrardan köpük dizmiş. Köpeği yumurta doldurmuş. Yetmemiş, yan tarafa yeni bir köpük dizmiş. Dişiyi gene çağırıyor. Yani ben üç günde bir yavrulayan, işte üç günde bir eşleşme tutan beta hiç görmedim, duymadım. Garip canlılar ama büyütmüyor, yavru büyütmüyorlar. E, bütün yavruları yediler. E, resmen kendilerine besin kaynağı oluşturdular. üç günde bir yumurta diziyorlar. İşte betalarımız mis gibi yavruları çıkartıyor. Ondan sonra yavruları yiyip yenisini yapıyorlar. Bu sefer şöyle yapacağım. Normalde her üretim sonrası dişiyi ayırırsam baba bir süre yavrulara bakar ve bir süre sonra da alışır. Ee, ama şöyle bir planlamam var. Ee, kurtarabildiğim yavruyu şimdi alacağım buradan tek tek. Bakın şu aşağıda yüzüyorlar. Görebiliyor musunuz?
Odaklarsa. Yaprağın çevresinde filan. Bunları da güzel artemia ile besliyorum. Hızlı da boylanıyorlar ama hava sıcaklığı yüksek. Çok hızlı e, suyumuz eksiliyor. Burada da köpük olduğu için açıkçası su ekleyemiyorum. Yani bir köpüksüz bir, bir haftamız olsa hemen ona göre bir ayarlama yapacağım. Şimdi ne yapacağım? Hemen ondan bahsedeyim size. Şöyle masamızı çekelim yanımıza. Ondan sonra şöyle küçük bir artemia süzgecim var. Bundan hiçbir balık kaçamaz. Bunu da alıyorum. Ardından şöyle küçük bir sekiz litrelik tankım var. Beta tekleme kabı bu normalde. Şimdi yakalayabildiğim kadar buradan yavru yakalayıp buraya ayıracağım. Ayırmam gerekiyor. Ee, şöyle şu kamerayı sabitleyeyim. Ondan sonra yakaladıkça göstereyim ben size. Şimdi yavaş yavaş toplayalım. Bu arada burada da çok güzel iki tane vahşi betamız var. Dişi erkek. Sonunda o tankı da ayarlayabildim. Erkek kur yapmaya başladı. Dişiyi yavaş yavaş çekiyor. Köpüğü de şu taşın arka tarafına yaptılar. Bayağı gözden uzak. Ee, muhtemelen onlardan da yavru alacağız gibi duruyor. Bugün yeni balıklarımız geliyor. Birazdan gidip alacağım. İnanılmaz şekilde balık çektik bu hafta. Ee, neler geldi? Betalar geldi. Ondan sonra katil salyangoz istedim. Onlar yolda gelecek. Bugün lepisteslerimiz geliyor. Ondan sonra hobici bir arkadaşım var. Genelde onunla beraber yapıyoruz. O da balık istediği zaman bana söylüyor. Ben istediğim zaman ona söylüyorum. O çok güzel vatozlar çekti. Biraz sonra kutuyu alıp açtığımızda size onları da göstereceğim. Çok kaliteli, çok güzel balıklar var. Ee, şöyle yavaştan bir başlayalım. İlk yavrumuzu aldık. Hatta iki tane almışız. Oh mis. Oh, iki tane daha aldık. Güzel. Bunlara bol artemia vereceğim. Kurtarabildiğimizi kurtaralım. En azından biraz bu yavruların gelişimini takip etmek istiyorum. Bir de büyük tankta çok rahat yem bulamayabiliyorlar. Şimdi küçük tankta ufak ufak beslerim ben bunları. Ardından biraz boylanma olduğu zaman yukarıdaki boylandırma tanklarımı alacağım. Tamamını da almak istemiyorum. Anne babayı biraz yavrulara alıştırmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir on beş yirmi tane alsam duracağım. Da, devamı akvaryumda kalacak. Yani yem olmalarını da istemiyorum ama anne babayı yavruya alıştırmam lazım. O yüzden hepsini almamayı planlıyorum.
Tamamdır. Onu da aldık. Bayağı da hızlılar, canavar gibiler. Niyetim şu an beta üzerine büyük bir koleksiyon yapmak açıkçası. Böyle, e, bir odanın tamamının, bütün duvarlarının beta standı olduğunu düşünün. Yani şu an bir tarafı kaplayabildim ama, e, yakında bunu geliştireceğim ve büyüteceğim. Planım o. Yaklaşık bir bin beta'ya ulaşmayı planlıyorum. Tabii bunların hepsini aynı tür üzerinden devam ettirmek istemiyorum. Örneğin işte ithalattan gelenlerden de bazı çiftler alıp böylece daha kalabalık, daha çok çeşitli bir beta odası kurmayı planlıyorum. Ee, bütün hobicilerin, betacıların hayalidir aslında bu. Ben ilk adımı attım. Böyle şu an bir evde yaklaşık kaç betamız var? iki, dört, altı, on altı, on yedi, on sekiz, bir yirmi beş betamız var. Bunu <laughs> hayalimiz biraz büyük ama bin beta'ya çıkartacağız inşallah. Bu arada sizin de aklınıza gelen farklı türler varsa beslememi istediğiniz yorumlarda belirtin. Ee, farklı türlere de girebiliriz. Ee, standımız ve akvaryumların boyutu el verdiği sürece. Bu betaları haftada dört ya da beş gün Artemia ile besleyeceğim. Gelişmeleri inanılmaz hızlı olacak. Şimdi on tane kadar yakaladım. Ee, çok küçükler gözüküyorlar mı bilmiyorum. Onlara bir yakın çekim yapmam lazım. Şu siyah nokta gibi olanlar bizim beta yavrularımız. Ee, yeni balıklarımız geldi. Şimdi gideceğim onları almaya. Burası da biraz durulsun. Hayvanlar bir yukarıya çıksın. Gelelim ardından toplamaya devam edelim. Hem yeni paketimizi de açmış oluruz. Şimdi kargomuzu aldık. Biraz büyük, taşımada zorlanıyoruz. Şimdi eve geçelim, bir açalım bunları. Bakalım neler çıkacak içinden. Eve geldik. Hızlıca açılımını yapalım kutumuzun.
Acaba inşallah kazasız belasız.
Hocam gelmişlerdir ya. Oy maşallah. <laughs>
Vallahi gelmişler ya.
Sağlıklı oluyorlar ha.
H B White hocam.
Aranan kan, ithal H B White'larımız.
Hepsi sıfır.
Şöyle göstereyim. Bayağı da var aslında. Kırmızı burunları bir gösterelim hocam.
Şuraya yok. Şöyle atabilirsin hocam. Kıyıya köşeye bir yere.
Bunlar var ya yaklaşık bir beş hatta altı santim olabilirler. Tam canavar. Ha, şu erkeklerin bunlar şeyler.
Yani Blue Dragon mudur? Ne mudur?
Aynen metal sineksinler.
Bunların büyüklüğüne baksana hocam ya. Bunlar, bunların hepsi dişi.
Şurada bir paket daha dişilerimiz var. Bunlar hepsi var ya tıka basa dolu, her an patlayabilirler.
Şurası da komple erkek.
Şu erkeklerin de güzelliğine bak, çok tatlıymış ha. Şurada da erkekler. Yani şurada toplamda bir yüze yakın var değil mi balık?
Var.
H White'larla falan belki geçiyordur.
Rahat rahat. Geçiyor. H B White'dan rahat geçiyor hocam.
Geçiyor. Şimdi bunları aşılamak için böyle sırayla akvaryumları yanına alacağız. Ee, bir metallerimizi ayıklayacağız.
Evet.
Onun dışında bir işlemimiz yok. Onları da göstereceğim şimdi size. Vay bunlar kocaman kocaman. Görmeniz lazım.
Yani çok başka bir şey ya hocam.
Aynen.
Üç poşet. Üç poşet poşet dişi var. Molly'den büyük.
Şunlar var ya en kötü en kötü böyle elli altmış belki yetmiş yavru dökebilirler.
Yemin ederim al. Al. Al Molly al. Hocam daha fazlası.
Ha, fazlası vardır, en az diyorum.
Rahat daha fazlası var yani. Şu an Molly'den büyük yani. Şu Molly'den büyük. Yani hani kamerada nasıl duruyor bilmiyorum da. Molly'den net büyük. Şu arkadaki kılıçtan da çok kat kat büyük.
Güzeller. Hocam ben senden bir çift götüreceğim şunlardan.
Olur hocam. Kesinlikle.
Hadi bismillah. Bak hafif hafif bozulmaya başlamış. Tam zamanında almışız.
Evet.
Kırmızı burunlar bitti.
Evet, kırmızı burunlarımız bitti. Önce şuradan biraz su azaltayım aşılamak için.
Aşılamada da biraz size bilgi vermiş olalım. Şimdi aşılamayı nasıl yapıyoruz biraz ondan bahsedelim. Gelen balıkları sularıyla beraber bir kovaya alıyoruz. Yanına bir alternatif bir kova daha bırakıyoruz. Balıkların kendi getirdiği suları azaltıp yukarıdan aşılama yapmaya başlıyoruz. Bunu bir ince serum hortumuyla yapabilirsiniz ya da hava taşı serumuyla. Ardından suyu doldurduktan sonra yine bir iki işte küçük kova daha içinden azaltıp bir tur daha eklediğinizde aşılama biter. Ama bunu böyle bir yirmi dakika, yirmi beş dakika hatta bir saate falan yayarsanız çok daha sağlıklı olur. Lepistesler biraz daha dayanıklı aslında değil mi Zeki Hocam?
Evet.
Ama diskuslar inanılmaz hassas.
Yani o.
Gerekirse şu kovayı üç kere dört kere boşaltın. Aşılamayı bir saate çıkartın. Daha sağlıklı olsun. Yani bu bizim tecrübemiz.
Ya kesinlikle hocam. En kötü bir buçuk saatte şey yapması lazım.
Değil mi? Diskuslarda bir saat, bir buçuk saate yaymaları lazım.
Evet. Kesinlikle hocam.
Yani lepisteslerde bir saat ideal aslında.
Çünkü şey hocam, suyun e, aşıladığımız basınç oranıyla şeydeki birbirine denk değil.
Aynen öyle. Gösterelim.
Görünüyor mu? Müthiş canlılar ya. Akvaryuma da o kadar yakışıyor ki. Şimdi bunlardan sonra daha bir sürü canlımız var. Onları göstereceğim. Sırayla geçiyoruz. Biz bunların aşılamasını yapalım. Diğerlerine geçtiğimizde devam ederiz. Suyun bu akış hızı gayet yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Çok hızlı yaparsanız böyle bardaktan boşalırcasına bu sefer çarpılır balıklar. Bunları şimdi şu orta tanka alacağız. Üstte H P White'larımız geçecek. Şunları da alttan göstermeye çalışayım size. Şuradan gözüküyorlar. Şurada metallerimiz var. Blue metallerimiz. Bunlar biraz stres yapmışlar. Renkleri kaçmış ama akvaryuma girdikten sonra düzelecek. Onları da şu alta alacağız. Ondan sonra bir poşette, e, metallerden alıp eve gidip oradaki akvaryuma aşılayıp bırakacağım. Diskus tankımız vardı biliyorsunuz. Orası maalesef boşaldı. Artık orada, e, bir süre metalleri besleriz. Güzel olur. Yaklaşık bir yarım saat geçti. Şurada aşılamamız devam ediyor. Şu sol üstteki akvaryumdan da H P White'larımıza şimdi aşılama yapıyoruz. Ondan sonra şu metallere geçeceğiz. İyi gidiyor şimdilik. Kaybımız yok. İyi, sağlam gelmiş. Bir de havalar çok sıcak. otuz üç otuz dörtleri görüyor, otuz beşleri görüyor. Ona rağmen.
Karidesli gelmiş.
Bir de karidesli gelmiş. İçi dolu <laughs> karides göstereyim. Bunun gibi onlarca var içinde. Nereden gelmişti hocam bunlar?
Hocam bunlar Trakya Bitkili Akvaryum'dan geldiler.
Trakya Bitkili Akvaryum'dan geldi. Güzel oldu ya.
Bayağı dolgu mollu geldi.
Sağlam geldi. Daha önce de gelmişti yine Trakya'dan şeyler, H P White'lar.
Evet.
Ee, çok güzel kalite ya. Bu ikinci oldu.
Hocam gönderim çok muhteşem ya.
Aynen. Ya sağlıklı geldi. Önemli olan hocam.
Evet evet.
H P White'larımızı şimdi yerine alacağız.
Bir saat yakın oldu mu hocam ya?
Bayağı var. kırk beş elli dakika falan oldu.
kırk beş dakikadır. Rahat.
Yeterli hocam zaten. Lepisteslere ideal. Var ya, tam onlar için ideal üreme ortamı. Yukarıda tilki kuyrukları var. Yavrular bol bol saklanır içine. Kırmızı burunları gönderelim mi?
Gönderelim hocam onları.
Bunların da aşılamaları tamam.
Bunları da gönderelim.
Şunun suyu ma pembe noktaya kadar doldu. Boşalttık. Bir tur daha aşılama yaptık. E şimdi artık bunları gönderme zamanı.
Şuna bak hocam, gel böyle çek. Hamsiden büyükler.
İyi tek de geldi ya. Şimdi şöyle hocam alttan çekeyim de öyle bırakın.
Evet.
Şuraya bak.
Bunlar su değişimini de aldılar hocam. Yarın en baba ertesi gün takır takır yavruları dökerler.
Evet, şimdi dragon açacağım. Evet, benim acil olarak buraya tilki kuyruğu çıkarmam gerekecek şimdi.
Şu aşağıdan ya da yukarıdan artık hocam.
Ya aşağıdan takviye ederim. Bak şu, şu beyaz da benim kılıcım. Şeyden karıştırmasam. Şu kılıç balığından bak büyükler görüyor musun hocam?
Aynen aynen. Doğru diyorsun. Dişileri özellikle şeyle. Abi Molly ile Kılıç da aynı boyda. Hatta bir tık daha büyük olabilir.
Büyük büyük. Rahat büyükler. Bak yanlarında kılıç da var. Karıştırmayın da. Koyu kılıçlarım da var burada. Burası komple koyu takımı oldu. O şu kılıç yani. Şunu karıştırmayın.
Aynen. Ben onu karıştırdım biliyor musun az önce? Fark etmedim. Albino'ya bakıyordum.
Maşallah ya. Öyle ama o dişiden küçük onlar. Buraya atacağım hocam. Kalanını şu tarafa atacağım. Hazır mısın?
Tamamdır. Hadi gönderelim bakalım.
Bismillah.
Bu da dişi az gibi ya. Biraz daha mı göndersin?
Niye çok önemli hocam. Şimdi şöyle parça parça. Şimdi şeyi seçemiyorum ya. Ne geldiğini de bilemediğim için.
Aynen. Daha sonra zamanla.
Artık he nasibi. Böyle bir de buraya.
Şimdi eve geldim. Ee, beta yavrularını yine toplamaya devam edeceğim ama şimdilik bunu kenara alıyorum. Kalabalık olan paketten yavaşça başlıyorum. Bunların hızlı bir aşılamasını yapalım. Ardından diğer paketimize geçelim. Çok fazla aşılama videosu gördünüz bugün. O yüzden onları artık göstermeyeceğim. Son hallerini göstereceğim size. Ayrıca betalarımın gün be gün gelişimlerini sizler için çekeceğim. Gün sonunda paylaşacağım. Sizden ricam abone olmanız, yorum yapmanız, takip etmeniz. Bunlar benim için motivasyon kaynağı oluyor. Sizden desteklerinizi bekliyorum, rica ediyorum.
Sana sallayan herkes haklı ama en ağırı bende saklı. Bekle hepsini göreceğim çok. Edeceksin sen hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı sen. Sana sallayan herkes haklı ama en ağırı bende saklı. Bekle hepsini göreceğim çok. Kahredeceğim sen.